Orta sahada bir bela, beş numara Lucas Torreira. Anlamaz onlar Okan hocam, seni gördük yaptın oldu. Hakim Ziyech dayı Mertens, üç kişilik Fenerli Beşiktaş Fener Trabzon. Dostun yok senin, rakip olmaz zor. Çelik duvar gibi arkadan en son. Ne zaman mutsuz ettin ki en son? Bir kupada tamam bir yere koy. Hepsini dizdi bak bir boy boy. Abdülkerim'le ölçmeyin boy. Barış Alper gibi ol, yerini koy. Dakika yapmadın hiç fazla. Taraftarlar arkanda. Yensen yenilsen de sen ne mutlu olmasan da. bin dokuz yüz beş sanki güneş o gün ilk doğdu. Cimbombomun oğlu Kerem Aktürkoğlu. Senin gibi yıldız görmek onlara hayaldi. Geldi gecenin bir vakti, bize ortam yap Icardi. Aslan girdi tüm sahayı yine korku sardı. Tek isteğim vardı, onu Erden Timur aldı. Şampiyon. Sarı kırmızı dörtlü yıldızlı şerefli Cimbom. Bizde taktik maktik yok. Her sene sensin şampiyon, şampiyon. Gençlik yıllarım her şeyim feda, döktüm terleri arma uğruna. Cimbom sensin şampiyon. Çocukluk aşkımsın Cimbom, bitmedi sevdan, fark etmez olsun deplasman, seninleyiz inan her an. Saygı sonsuz, özlem bitmez sana Fatih hocam, vardır her evde bir forma, büyük idol Arda Turan. Kahramandı Hacı bizde Taffarel'di Panter. Avrupa'ya korku saldı Süper Mario Jardel. Eksiğimiz yok Dursun Özbek başımızdayken. Hedef Avrupa, yetmez kupa. Oh, şampiyon Cimbom, oh, şampiyon Cimbom, oh, şampiyon Cimbom, oh, şampiyon Cimbom. Sarı kırmızı dörtlü yıldızlı şerefli Cimbom.
Ve son düdük çaldı.
Her sene sensin şampiyon.
Türkiye Cumhuriyeti'nin şampiyonu Galatasaray.
Gençlik yıllarım her şeyin feda, döktüm terleri arma uğruna. Cimbom.